Çok teşekkür ederim. Şöyle emektarlarımıza selamlar arkadaşlar. Evet, tırlarımız gayet güzel, çamur, yağmur demeden çalışıyorlar. altmış altıya ve sıfırca selamlar olsun. İş makinamızla bugün e, taban temizleme yapacağız. E, makineyi bilen bilmeyenler de buradan öğrenebilirler. E, ileride önlerine gelecek. Arkadaşımız şu an temizlik aşamasında. Taban temizliği yapacağız. Taşları ona göre seçeceğiz. Temizliğini, bakımlı olanı ona göre ayıracağız. Evet, çalışmalara devam ediyoruz. Çalışmalara devam ediyoruz. Evet, yeni bir Ulupınar'ın tekrar bir arabası geliyor. Evet. Tırlarımız gayet mutlu, güzel. Oho, kaptanım güzelmiş. Evet. Tırlarımızda marka güzel gerçekten. Çamur mamur denemeden devam ediyorlar yollarına. Yani emektar insanlar, bu işe göre koymuş insanlar. Yani evet. Bu işler üzerinden geçinenler, hepsine takdir ediyoruz, selamlıyoruz.